Ezanımız okuyor ve kedi o kabazı bir o sıçan kediyi nanik atar gibi yerleştirmiş oraya yine. Ve benim zalim görünmemi bekliyor. Evet. Nereye kaçıyor? 90 bu. Kakadriye Orhon'un kucağında oraya götürdüğü yavru. Kakadriye ve Fuat Avni Orhon'un X-hamster yapmadan önce oraya taşıdıkları. Sıçtın mı ulan pislik? Bütün hayvanlar gibi buraya sıçacağını biliyor. Hepsi gibi noktayı biliyor. Orhan Seyfi Orhon. Bir tane de orada sevimli rol yapıyor, ağacı tırmanıyor. Onu da görmemi istiyor. Orhan Seyfi Orhon. Evet be, biz bu fitne hakkında belgeler falan bulacağız. Videolar yayınlayacağız da böyle şeyler yapmayacak. İmkansız. Pancurumun üstüne de sıçratabilirdi, tepindirebilirdi. Naralar da attırabilirdi burada. 3-4 tane, 5 tane orada üst üste çıkartıp LGTB gibi çiftleştirebilirdi. Buna Allah'a şükür diyelim. Aynen öyle. Dolaplarına girersen, kitapları kemirirsen gelir yani. Orhan Seyfi Orhon Kedim şiiri. İkinci namazı kılarken güvesini saldırttı. Namazı bozdu. Neredesin lan? Evet. Şaşmaz. Sinek komutan. Böceklerin kralı. Resmen.
Ben edeceğim duaları bilirim. Siz bu şeyleri yok etmeyin, görün neler olacak. Bu şeyleri diyorum. Böyle şeyler yapabilen insan olamaz yani. Ha? Neden bu hayvanı kullanıyorum? Şeytanlığa onu da söyleyeyim. Geçen gün o ölü leşi kaldırırken ben acıdım. Bana yanaştı, oksadım biraz. Sonra akşam yaptığım köftelerden birini götürdüm, ona verdim. Pencereden gördü. Ve aynen ertesi günü onu şeytanlığa kullanıyor. Bir tane daha gönderdi. Anında orayı kazıyıp sıçmaya. Bu yeni bir tip, yeni bir yavru. Anında işlem yapabiliyor. Tam bir iblis. Tam bir iblis. Anında yabancı bir kedi aynı noktaya gelip sıçmaya çalışabiliyor. Ve sıçmıştır belki. Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon için. Bunlar insan değildir be. Her namazımda böyle işlemler. Bunlar insan olabilir mi be? Resmen iblis bunlar. Başka bir şey değil. Hayvandan aşağılık bunlar. Kim duyuyor ki ben bu şeyleri söylüyorum veya kurulacağım bir iki rekat kılma. Onlardan başka. He? Resmen iblis bunlar be. Hiç şüphe yok. Aynı oradaki kediyi gece dikti buraya. Ayaklarımı delik deşik etti. Sık sık kullanıyor. Sırf götürüp bir köfte verdim diye. Böyle şeytan var mı? Ha? Nasıl bir şeytan bu be? Nasıl bir şeytan bu böyle? Yaptığı işlemlere bak yani. İki rekat namaz kıldırmıyor rahat rahat. Alın lan bu hayvanlarınızı camilerinizin kıblenize, tuttuğunuz yere, bu iblise secde ettiğiniz yere. Aynen böyle saldırıları bildiğimden karımı göndermiştim burada nöbet tutma. Öyle üstüne çeke çeke bu şeytanlarından biri Ayağını kırdırttı. Beni de kaç kez düşürttüler öyle. Büyücü gibi. Bu insan mıdır be? Bu iblistir. Başka bir şey olamaz. Hayvanlardan aşağılıktır. Çünkü her şey bize secde etti. Bu iblis hariç. Ve soyu. Yani kendimi savunmaktan başka. Ben bilmez miydim bunu, iblisin başını ezmeyi? Hayır, ayet var. Onu bana bırak diyor. Allah hesabını görecek. Perçeminden cehenneme sürükleyecek. Ne yani bu aşağılık, değersiz için kendimi suça mı sokacağım? İstesem anında kafasını kırarım. Öyle biri değilim. Fakat kim olduğu bana apaçık. Ayete uyuyorum ben. Ve bu iblisi böyle alıp dipsiz kuyuya atmayan taraftarı sayılır. Neler yiyeceği belli ayete göre.